Ben kendim böyle hmm. birebir de izlemek istiyorum.
Şeyda ile evlilik düşünüyor musun?
Ya şöyle.
Evlilik düşünüyor musun?
Evlilik tabii ki de düşünüyorum.
Düşünüyor da Şeyda ile düşünüyor mu?
Ama biriyle evliliği düşünmek şöyle bir şey. Şimdi ben Şeyda ile evliliği düşünüyorum. Tabii ki de düşünüyorum. Ama bu bir zamanın, biz yarın evleneceğiz gibi değil bu. Doya doya bir şeyleri yaşayıp ya birbirimize doyup da değil de-
Tamam beğenmedik, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi cevap beğenmedik, bay bay.
Bye.
Süre sonuna geldi.
Hadi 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 kalk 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 kalk.
Ben bunu yazdım, haberin olsun. Sabah günaydın.
Hayır, Şeyda ile evlilik düşünmüyorum.
Tamam, trip atacak kanka.
Düşünüyorum. Düşünüyorum dedim oğlum.
Evet, bunu diyeceksin işte.
Şu dilime tüküreyim.
Düşünüyorum.
Bu ne ölüm
Neyse, ben sabahın hesabını soracağım sana.
Ne kadar bir süre evlilik, ne kadar bir süre geçmesi lazım?
Ya yine bir minimum bir buçuk iki yıl. Ya ama bu da şöyle bak şimdi bunu soruyorsun ya.
İyi bir süre.
Kanka ölüm
Ben buradan çıktığım anda atıyorum belki onunla evlenebilirim. Bu... Şaka yapıyorsun.
Bilmesek inanacağım.
Bana mı? Sen mi yaptın?
Ay, prodüksiyonun hediyesi bu sana.
Sen mi yaptın?
Hayır.
Hayır ya, prodüksiyon.
Çok yakıştı on on ikili.
Abi ağırmış ama ha.
Poz ver onların arkasından böyle. Ee.
Hey! Wow! Oğlum bunu kim yaptı? Ağırmış abi.
Prodüksiyonun sana hediyesi diyoruz. Niye inanmıyorsun?
Al tabii tabii kullan.
Prodüksiyonun mu?
Şeyda'nın Burak.
Ne o?
O ne? Aç, o ne?
Bekle, onu yapmaya çalışıyorum.
Ha, not var.
Oku çabuk, heyecanlandık.
Hızlı.
Yarışmada sana başarılar diliyorum canım arkadaşım. Çıktığın yolda mutluluklar en güzeli senin olsun. Pozitif oylar sana.
Kim o?
İyi o. Tamam. Ya.
Kim o?
Kim?
Arkadaşı.
Kim, adı ne?
Arkadaşım.
Adı ne?
Ne yapacaksın adını?
ne?
Erkek mi kız mı?
Kız.
Sorgu sual. Kız, mı? Kaç senelik arkadaşın?
Kim? Kaç senelik? Nereden arkadaşın?
Ne?
Bilmesek inanacağız yazıyor üstünde.
Demek sen burada kurgu mu yapmaya geldin? Arkadaşın.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Neden bilmesek inanacağız?
Hayır, ben niye gönderdiğini anladım.
Kim
Kızların en güzeli mi?
Ben bunu Fa ve sol.
Söyle. İsmini söyle.
Fa ve fa ve.
Kaç senelik arkadaşın?
Bir üç, üç dört yıl oldu.
Nereden, nereden tanıştınız?
Benim etkinliklerimde benimle beraber çalışıyordu.
Şeyda'yı biliyor mu?
Peki neden bilmesek inanacağız? Nokta
Aralarındaki muhabbet.
Yo, ben anladım ne olduğunu.
Ne?
Neymiş?
Bize de anlat.
Şu an sorgudasın.
Ne?
Anlatabileceğim bir şey değil Şeyda'cığım.
Buraya kadar gönderebiliyorsa bu şekilde.
Bilmesek inanacağız.
bence
Anlatabileceğim bir şey değil Şeyda'cığım.
Arkadaşları da hani.
Neden?
Ben anladım.
Vay be, bence öyle bir makara.
Şu an hazır mı
Anladın mı şimdi? Şimdi anladınız mı?
Sorduğun soruyla alakalı Şeyda.
Tamam tamam anladık kanka tamam.
Evlilik sorusu mu?
Hayır hayır. Şeyda ile ikisinin arasında olan bir şey.
Şu an gönderebiliyor musunuz beni ya? Oluyor mu öyle?
Bitti mi?
Kanka anlamadın mı?
Anladım da niye bilmesek inanacağız yani?
Ve bir şey söyleyeceğim, bu daha kötü yani.
Bu daha kötü çünkü yani. Gerçekten daha kötü. Bilmesek inanacağız ne?
Burak lazım sizin çok yanlış yerlere.
Evet, seni evine uğurlayabiliriz.
Bunu gönderen kişi şu an bilerek yaptı. Bu arada ben sana söyleyeyim.
Yo, iyi bir niyetle yapmış bence.
İyi bir niyet.
Arkadaşın
Yazı bence iyi niyet değil ya.
Arkadaşım, arkadaşım. Haydi görüşürüz.
Merdivenden
Çiçeği al. Çelengini.
Onu oraya kadar taşıyacağız mı abi?
Bilmesek inanacağız, taşıyacaksın tabii.
Merdivenden bir de şey
Hangi sorduğu soruyla alakalı? Evlilikle ilgili mi?
Sus Buse.
Özür dilerim.
Ölüm sessizliği.
O marş boşuna çalınmadı. Şu anda resmen eski görüştüğü kız, yani flört ya da her neyse, çelenk yollamış.
Burada,
Çelenk ya. Niye elleri açıyorsunuz ya?
Çelenk
Çelenk ne ya?
Burada olmasına bilmesek inanacağız diye göndermiş.
Çelenk, çelenk.
Yani şunu anladım ben. Bir evlilik ya da bir ciddi ilişki olarak değil hani burada olması. Bir ün veya şöhret oyuncu gibi hmm. gönderme yapıp da göndermiş.
anladım.
Bence evlilik pro e, şey Aşkın Gücü programı ya, kısmetse olur Aşkın Gücü.
Evet. Evet.
Hani bilmesek inanacağız.
Ben de bu konuyu
Evleneceğine.
Hani hızlısın demek istiyor yani.
açmayayım diye. Evet, Yani hızlısın,
Evlenmeye...
Hayır, evlenmeye değil.
Ha, evlenmek sana göre değil muhabbeti.
Aynen, Evlenmeyi değil, şöhrete gelmişsin gibi bir şey. Çünkü o soruyu e, ben üstüne gitmeyeyim diye ortaya attı.
Yani ben de öyle anladım. Bilmesek Oynuyorsun. Ama kendisi Sedat'ı çağırabilir miyiz ama sorgu için değil, e, birazcık bir derdini dinleyelim diye.
Şimdi burada anlatamam dediği için kanka bu ifşa olaylarına
Ben de ona çektim.
Hayır, sadece bu mesajı ve bu kızın kim olduğunu bilmemem için onu öne attı ki beni kitlesin şu an sormayayım diye.
Burada anlatamam için. Ama ne dedi kanka? Şeyda, Ne dedi? Senin sorduğun soruyla alakalı dedi.
bir şey
Tamam onu söylüyorum işte. Onu bilerek önüme attı ki bu çelengi sormayayım.
Tamam. İyi o. Gider
İyi o'yu sormayayım.
Bilerek yaptı.
Evet, bilerek yaptı.
stratejik anladım.
Evet, kitleneyim.
Hadi ya.
Çok akıllı.
Ay, evet.
Çağrı'yı savunacaksan bileği önce sorup hani bu savunduğun yerlere sorup ondan sonra savunman lazım.
Bak ben ben Çağrı hakkında size bir şey söyleyeyim. Bazı anlattığı şeyler, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz şeyler. Bundan sonrası da var mesela. Bu biz çıkıyoruz, sohbet ediyoruz ve anlattığı şeyler benim hayatım o kadar yani e, çok böyle aynı şeyler yaşamışız.
Geçmişte tanıdığın- Tamam, geçmişte tanıdığın şeyler aslında ama herkes aynı değil kardeşim. tamam mı?
İşte zaten sorun burada. Aynı olmadığı için anlaşamıyorum. Sırayla anlaşamıyorum.
Ama ben Burada durumu, durumun netliğini anlamak için önce, önce bileği dinleyip ondan sonra
Ben- moruk, moruk, birini de istemiyorum, seni de istemiyorum. Kimse- Hayır kardeşim, yola çıkmak istiyorum. Artık bireysel yarışmak istiyorum bu yarışmada.
Ben diyorum ki evde çorapları alan kişi bilek değil, bence bilek yıkayan taraf, alan Çağrı da olabilir.
Bilmesek inan.
Bunu bilekten de bir dinleyip ona göre karar vermek gerekiyor.
İşte sor. Ha, yanında sor adama.
İşte abi, ama bunun gibi o örnekti.
Boş ver, sor işte. Örnek sorabilirsin.
Bak, Örnekti o, örnekti.
Canlı örnekleri
Ben Mahir için şunu söylüyorum. Diyorum ki önce bilekle de bir konuş.
Bak şöyle, Ben şöyle söyleyeyim.
ondan sonra şey yap.
Çünkü senin suskunluğunu senin kabul edişin olarak yargılıyorlar.
Burada, burada, İşte ben susuyorum çünkü benim şeylerim, hani söylemlerim, konuşacağım şeyler konuşulmayacak şeyler.
ben diyorum ki hayır, Bilek susuyorsa...
Öyle eften püften çorap, çorap mevzuları değil.
Evet. Aynen.
Benim taşıdığım yükler daha farklı.
İşte ben de bunu savunuyorum burada.
Ben e, onların altında
Bak
taşırken, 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 gerçek bunlar ama.
Evet.
Onu o ben söyle, söylerken anlıyor ne demek istediğimi.
Gerçek, gerçek.
Ee, o biliyor.
Yani şimdi bak, tüm, Tüm herkesin zaten dediğim gibi kendi sıkıntıları var, kendi şeyleri var.
ben onun niyetini bildiğim için bir şey demiyorum.
Ama e, biz bundan bahsetmiyoruz. Biz arkadaşlık şeyine kimin ne getirdiğinden bahsediyoruz. Ben mesela Çağrı'ya ne getiriyorum? Pozitif anlamda ben Çağrı'yı dinliyorum. Çağrı bana anlatıyor, ben Çağrı'yı anlatıyorum. Sohbet ediyoruz.
Karşılıklı dinliyoruz yani.
Karşılıklı bir şekilde bir şeyler.
değil.
Bu çok ciddi şeyler olmasa da herhangi bir şekilde paylaşılması gereken şeyleri paylaşıyorum. Abi e, geri geliyor. Planlar yapıyoruz.
Dur dur bir saniye.
Bilmesek inanacağız zaten.
Neyse, Bu, bu konu tam şey değil.
Burak, iyi misin?
Hoş geldin Burak.
Ya mesela şu şaşkın yapmacık suratı falan.
Burak bir beyazladın galiba.
Yoruldum abi.
Ha o yüzden.
Teşekkür ederim.
Bilmesek ne yapacağız he?
Anladığın şeyin doğruluğunu nereden biliyorsun?
O da olmayabilir, evet.
tamam zekisin, çok güzel noktaya parmak basıyorsun da ya öyle değilse sen de
Kanka.
Bak şimdi hayatım, hayır, hayır.
kendi kafanda kurup çocuğa itham yapma yani.
Anlatıyorum. Bakın siz de şu anda dikkat edersiniz.
Anlat bir bakalım.
Şimdi çelengi gördü, notu açtı, okudu. İ O'yu gördü ve gülümsedi, tebessüm etti, modu düşmedi. Zaten yakın arkadaşını tanıyan kişi bunun adın, adında bir ikna yaptığını görür. Ya uf, burada da mı der, anladın mı? Notu okumaz, tamam boş verin gibisinden modu düşer.
Geç geç şöyle kanka, bir de, burada, bir de burada sorguya geç.
Evet evet otur bakalım şuraya Burak.
Nereye yoralım?
Ortaya, ortaya.
Aynen, ortaya geç.
Vallahi ben bir yere yordum ama.
Ben de bir yere, herkes aynı yere yordu herhalde kardeşim.
Kanka şuraya oturur musun Burak?
Oraya kardeşim.
Niye siz buraya oturmadınız düdükler?
Yok düdük senin, bize böyle bir bilmesek inanacağız diye bir şey gelmedi evet.
Yok, senin farklı.
kardeşim çünkü.
Olayın farklı kuzen.
Evet senin olayın farklı bir adamsın sen.
Burada da mı su vermeyeceksiniz?
Yok.
Su kalmamış da ben getireyim.
Hayır hayır bırak bırak abi, heyecanlı konuş.
Senin söylemin...
Hayır.
Hayır, hayır. Ya
Oğlum abi,
Belki az
Heyecan değil, sabahtan beri şunu taşıyorum.
Yağmurlu günde, Yağmurlu günde su yok sana. Bu ne dostum?
Oğlum adam adam ne yaptı lan size?
Sevdiklerimiz çiçek yollamış.
O şey ya, şu, dil çıkarma.
Dil, dil
Dil çıkaran. Dil çıkaran. Yani diyor ki, heh. Ne bu?
Ne? Güzel kinaye. Ben sevdim.
Kinaye.
Kinaye.
Ne kinaye acaba? Bir şey diyeceğim Burak.
Bu canını sıkma. Destekçiyiz.
Ha, canını sıkma, bir, bir tane biz vuralım hesabı.
Canını bir daha biz, bir daha biz vuralımlık bir şey değil. Hiç çekilecek bir şey değil. Tertemiz.
Kanka bir şey diyeceğim. Neye bilmesek de...
Abi bizim bildiğimiz bir şey işte neyse.
Konuyu Biliyorsun ya.
Tahmin, ben de tahmin ettiğim şey.
Evet, evet, evet.
Okey tamam.
Sonradan düştü.
Sana da mı sonradan düştü?
Ya ben ilk başta çünkü konu evlilik falandı ya.
Ha yok lan, yok, yok.
Şaka gibi düşündüm. Ya bilmesek evlenmek istediğine inanacağız gibiydi.
Yok, yok. Yok, O konuyla.
O konuyla olduğunu anladım.
Aynen.
E kanka sizin mizah seviyeniz bu kadar yüksekse.
Neye takılıyorsunuz?
Hayır, neye takılıyorsunuz değil. Bunu soran kişinin sorma şekliyle alakası var.
Ha, ben yaptığım mesela hani bak bazen şaka yapıyor muyum mesela? Beni anlaman lazım kanka.
Hı. Oğlum ben seni anlıyorum zaten.
Öyle değil ama o diğer bilmesek inanacağız şakalarından bahsediyor.
seni oğlum, atıyorum- Neye?
Bilmesek inanacağız şakalarından bahsediyor. Burak tarafından, Burak'ın yaptığı şakalardan.
İyi de buna zaten bozulmuyor ki oğlum ben.
Yok öyle değil ama. Burak sana bu konu hakkında şaka yapıyor ya.
Ee?
Sana değil yani biz ona yapıyoruz ya.
E tamam. E.
Oğlum çok iyi anlıyorsun. Oğlum sen sen kafayı şu tutuşa bak, oturuşa bak, bardağı tutuşa bak. Allah aşkına bakar mısın?
İtalyan.
Ne kadar bir beyefendi. Oğlum sen kendinde misin?
Ben bunu kızların gerçekten kötüye yorabilmelerine bir şey diyeceğim bir dakika. Bunu kızların kötüye yorabilecekleri bir şey var mı?
Sen gerçekten daha, daha çok sevmeye başladın.
Biraz düştü. Bir şeyden aklına sanki bir şeyler
Oğlum oturuşa
Hayır.
geldi gibi.
Kale kuruyor lan buradan bileği yiyecek.
İşte kötüye yorabilecekleri bir şey var mı yani?
Sen ta- yok, yani şöyle tam açıklamadın ya
Yani burada anlayan adamlardan biri bilek.
Sağlam kale yıkılmaz oldu.
kimden olduğunu.
Ama tam açıklamadın değil zaten. Kimden olduğunu söylüyorum. Eski bir arkadaşım, ismini de söylüyorum. E tamam.
İsmi ne? İyi.
Fave.
He?
Fave, Fave.
Ama iyi, iyi ol falan dedi.
İyi ol.
Ha, iyi ol.
Sorduğun soruyla alakalı diyor ki önünü kesmek ve bunu uzatmayayım.
Geldi. Şeydanın açıklamaları geldi.
Sinirli ellerle konuşuyor.
Hatta şu an bunun için trip atarsam ve kızın adını öğrenmeye çalışırsam bana şu an sen benim yanımda değil misin diye trip atıp daha devam edecek bu.
Hep elleriyle konuşuyor kardeşim.
Deneyelim isterseniz.
Bu arada bence geçmişi olan bir arkadaşı, abi yakın arkadaşı olsa niye baş harfleriyle yollasın ya?
Oha,
Evet ya. Ya ben de şöyle düşünüyorum.
İyi ol oğlum,
Ben de şöyle düşünüyorum.
İyi o diye anladık. Oğlum sen salak mısın?
İyi o, iyi ol.
Önceden sana
Eğer oysa da derim
İyi ol, iyi ol.
İyi ol yazıyor abi.
anladın mı? Kız falan demem yani.
Sanki isim isim şeklinde.
İyi ol, yok lan yok.
İ nokta O.
İyi ol.
Değil işte kardeşim.
Ve dedik yani-
İyi ol yazmış.
Hayır iyi o.
Hani doğrular yani, e,
Onu kısalta, kısaltarak yapmış. İyi o. Bu aramızdaki makara zaten oğlum.
Bakayım.
Öyle olduğunu diyorlar ya aslında öyle değil diye
Kızı düşünmüş.
İyi ol.
bilmesek inanacağız.
İ nokta O.
Empati yapar mısınız?
Abi isim
İsim olarak, isim ve soy isim olarak anlıyoruz.
E, tamam onu
Ve sizin anlayacağınız mesajda da oraya bir not yazmış.
İrem
Siz bunu kötü anlarsanız yüz
İlayda-
gönderenin şeyini, Instagram'ını göstereceğim ben sana.
Biz çünkü burada izledik. İyi o biz doğru anlamışız.
Mesajı bir daha okusana kardeşim. Ne yazıyor orada?
Ay, ay, ay. Yarışmada sana başarılar diliyorum canım arkadaşım. Çıktığın yolda mutluluklar en güzeli senin olsun. Pozitif oylar sana.
Canım arkadaşım demiş abi, yok ben bu kadar okumamıştım. Yok normal bir arkadaşım.
Canım arkadaşım, canım arkadaşım deyince
Canım arkadaşım bir şey diyeceğim.
Abicim çok normal ve güzel bir mesaj.
Bunun bir yere çekileceği...
Kanka çok bir şey diyeceğim.
Ya şimdi Çağrı hiç oradan kık kık kık
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Yok abi, yok.
Kanka ona gülün ben.
kık yapma.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Birlikte başka
Peki şey bilmesek inanacağız olayı ne?
Abi esnetmeyin ya.
Bilmesek inanacağız olayı ne abi?
Şeyden bana sorduğu bir soru vardı ya. Böyle bir linç geldi sosyal medyada.
Tamam.
Tamam, işte orası doğru mu?
Abim. Bir de
Adam sorgulamaya başladı.
Hayır.
Ya bir şey diyeceğim.
O kadar da değil. Ayıp, ayıp denen
Bir şey diyeceğim.
Lan bir dursanıza.
Abi çok önemli bir şey.
Bir, dur, bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim.
Çok kötü bir şey daha geldi aklıma bak. Az önce bak.
Aklına geldiyse.
Bilmez, bilmesek inanacağız. Evet çıkan haberleri onaylıyoruz. Sen zaten öylesin kısmı diye güldük ya, eğlendik ya.
Ya,
Evet.
Aksine bunu bir kız yolluyor. Bilmesek inanacağız.
Hayatım bu gönderen kişi bu arada evli. Bu gönderen kişi evli.
Benim- benim kahvaltımı
Ha, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dostunu bilememiş.
Ben soracaklarımı sorayım. Şu an burada atıyorum bu açıklamaları yaptıktan sonra tamam burada o açıklamaları yapacak bir fırsat olmadı. Ama bunun üzerine tepki gösterilecek ya da yanlış anlaşılacak ne var onu anlamadım.
Kanka, çek, Senin arkadaşın...
Bileğin söylediği.
Ne?
Bileğin söylediği şey.
Kanka bir dakika.
Ona mı takıldı sence? Ben ona takıldığını düşünmüyorum.
Burak.
Bu olayın böyle olduğu olabilir bir.
Senin arkadaşın...
Kız göndermiş.
Neden Kız gönderdi bunu diyebilir.
Abi, bir sussanıza ya.
Ya da bilmesek inanacağız biz de kendimizce hani hesabı yapmış olabilir.
Her şey geçmiş olabilir çünkü çok açık bir mesaj. Her yere gidebilir sakız gibi.
Şimdi bak
Anti fanlar da gönderiyor kulise görüyorsunuz. Fanlar da gö- gönderiyor. Elime attığım an anlıyorum orada. Yani bir modum düşüyor, bir şeyler oluyor ve diğer fanların aslında okuyorum. Yani bir empati yapın kendinizden. Yani bu, bu, bu çok basit. Ve şu an orada da bunu uzatacak. Çünkü Çağrı çok güzel söyledi evlilik konusundan dolayı diye.
Oha. Şu an hani bu, bu bak empati yaptım. Ben hiç anlamazdım.
Ben de bu arada
Hiç anlamazdım ki o yüzden diyorum zekana hayran kaldım.
Hiç anlamazdım abi. Bir de derdim ki aa selam söyle derdim.
ya.
Ben neden trip atıyordum var ya şu an eski görüştüğün kız nasıl böyle bir şey yollayabilir buraya?
Vallahi.
Onu da soramıyorum, onu da soruyorum. Onu ne yapacağım?
Evet.
O zaman o da çok zeki.
Kırıcı
O da çok zeki o zaman.
O çok zeki değil yani o.
Hayır bunu bu şekilde kıvırtmaya çalıştıysa o da zeki yani.
O şey
Hayır, afalladığı için kıvırtamadı.
Ama sen
Anladın mı? Afalladı, afallamasaydı kıvırtırdı.
Git konuş
Bir afalladı, bir gideyim mi diyeyim, bir el ayağına hafif karıştı.
Aynen, o afalladığı için
Çünkü iki dakika önce gitmek istemiyorum durum falan yaptı.
Çünkü karşısında şey daha var anladın?
Yok kanka yok yani.
El elden üstündür. Korktu yani.
Zaten direkt gitti.
Gidebilir miyim, gidebilir miyim?
Bir de e, zaten o bilmesek inan, inanacağız cümlesini iyi bir idrak etmiş olsaydı diğer seçeneği sunmazdı.
Kaçtı yani.
Bu da çünkü eğer öyleyse bilmesek inanacağız ve stüdyoya gönderiyorsun bunu. Demek ki öylesin kanka yani. İyi o odada bir şeyler var. Evet. Fotoğraftır, videodur. Bunu düşünmeden attı onu, anladın mı? Çünkü düşünmüş olmuş olsa bunu öne sürmez çünkü kendi kendini yaktı şu anda.
Senin arkadaşı seni niye bu duruma düşürüyor?
Yo benim hoşuma gitti oğlum.
O da var abiciğim.
Gerçekten.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim Burak, farkında mısın?
Bunu evet başkaları istediği yere çekebilir ama bunu zaten benim anladığım şey önemli değil mi oğlum?
Ama önemli olan bizim anladığımız...
Senin anladığını biz de anlıyoruz.
E tamam söylüyorum işte.
Ama şu var.
Ya bunu yanlış anlaşılacağını bilerek mi gönderdiler?
Dil atmış bir de oraya bak gördün mü?
Ya işte onu diyorum.
Yapmıştır.
Bir de canım arkadaşım.
Bak bak.
Öyle bir çakallık yapar.
Dil atmış, dil atmış. Dil atmış.
Buradaki ortamı da bilmiyor ya. Hani normal arkadaş arasındaki
Yapar, yapar.
Kanka nasıl bilmiyor?
şey-
Burayı biliyordur abi.
Yapar, yapar.
Böyle bir şey
Hayır,
Abi
olacağını da
Bir
bu adam daha
biliyordur.
şey diyeceğim.
yeni çıkıyor.
Benim bu duruma atıyorum benim bu duruma düşüp burada bunun açıklamasını yapmamı bile istemiş olabilir.